Aciz kulun. Rabbim sağlık ve huzur, biraz da mutluluk ver. Bunu bana veremez Sen'den başka kimseler. Dertlerime derman ver, muhtaç etme kimseye. Sükut eder bir anda, Sen ol dersen sebepler. Ben Sen'den istiyorum, gani olan tek Sen'sin. Verdiğin her nimeti iliklerim hissetsin. Şükür olsun dilimde, sabır olsun silahım. Ben senin aciz kulun, gönder nusretin gelsin. Bir ömür versen bana, koşayım hep yolunda. Aciz kuluna lütfet, kıtmir olsun kapında. Bıkmadan usanmadan sana kulluk yaparsam, aziz kulunu komşu yapar mısın ukbada? Benim ben aciz kulun kapının tokmağında. Huzur ancak bulurum biliyorum kapında. Bu yalancı dünyaya kalbimi hiç bağlama. Aradığım kurtuluş biliyorum rızanda. Baki olan bir Sen'sin, Gani-yi Mutlak Sen'sin. Ukbaya kapalı göz, bu gerçeği ne bilsin? Kanaat ve şükür kula ne de yakışır. Yeter ki sen kulum de, dünya ne derse desin. Avamı kin ve nefret, havassı dolu gaflet, Hak'tan uzaklaştıran nimet değildir nimet. El açtırma ağyara, yüz suyu hiç döktürme. İmanı kamil ile istiyorum bir hikmet. Sesimi yükseltemem, duyuyorsun sen zaten. Neyime lazım benim, beden etten kemikten. Aczimi biliyorum, sahibim sensin benim. Ruhuma bir kanat ver, kurtulayım cesetten.